Ben spikeriniz Hasan Mustan ve sizlerin de çok yakından tanıdığı yorumcumuz sevgili Ali Kerim Öner maç boyunca sizlerle olacağız.
Evet, merhabalar öncelikle.
Evet.
Zor bir mücadele olacak bence. İki takımın da önemli yıldız oyuncuları var. Keyifli bir mücadele olacak.
Evet, Fenerbahçe Trabzonspor mücadelesindeyiz. Ve evet, şimdi de ilk 11'ler geldi ekrana. İlk düdük geldi ve mücadele başladı. Salay, Samuel, William. Pas istemişti, şimdi aldı. İrfan, Valencia, Hamşik, Abdülkadir. Karşı atak hızlı gelişiyor. Savunma yerleşemedi. Gomez, Hamşik, William, Samuel. Topla ilerliyor. Kale önünü ortaladı. Etkili bir kafa. Atak organizasyonu şahane gelişti ama son vuruş istediği gibi olmadı. İleri oynadı. Kaybetti topu. Pası aldı. Offside yok. Tehlikeli geldiler. Faul yaptı. Serbest vuruş kullanılacak. Hamşik topun geçmesine izin vermiyor. Samuel. Emre.
İrfan. Kısa paslarla hata hazırlanıyorlar. Şut kaleciden geçmiyor. Müthiş bir müdahale file bekçisinden. Kaleci bırakmıyor. Şık kurtarış. Bir kafa. Şutun gittiği yerde kaleci var ve gole izin vermiyor file bekçisi. Topa değil rakibine bir müdahalesi var ve serbest vuruş. Trabzonspor serbest vuruş kullanacak. Ceza sahasını ortaladı. Vurdu kafayı. Şut ve gol! İlk golün ardından santra vuruşu ile mücadele devam ediyor. Skor 1-0. İrfan. Atak devam ediyor. Aradan bir pas düşüncesi. Yokladı kaleyi. Kale ve gol! Rakibe asıl darbe bu gol oldu. Zaten ataklar sonuç verdi ve ikinci gol geldi. Hakem faulü hükmediyor pozisyonda. Hamşik. William. Samuel.
Uzaktan sert şut. Yandan reklam panolarına gitti.
Tabii düşüncesi güzel. Kaleci biraz önde gibiydi ama mesafe bir hayli uzak.
Hamşik. Offside yok, kaleye baktı. Ortaladı. Defans nefis, oyuncu yerde, gözler hakemde. Evet, verdi, verdi, penaltıyı verdi. Bariz bir faul ceza sahasında ve şimdi atış yapılacak. Trabzonspor gol arıyor. Ayağına kadar gelen şansı değerlendiremedi. Kaçtı gol.
Penaltı kaçırmak tabii bir futbolcunun en çok yıkıldığı anlardan birisi futbolda. Yine de taraftarların kızmak yerine daha çok destek olması lazım.
Samet. William. İleri oynadı. William. Emre. Emre. Çok yakından kaçtı. Enfes bir vuruş yaptı. Az farkla kaçtı gol.
Bence çok güzel bir vuruş yaptı o mesafede. Olmadı ama olabilirdi.
Emre golün asistini yapmıştı. Özellikle rakip yarı alanda gerçekten çok yaratıcı bir oyuncu. Emre. Tek başına sürüyor topu. Ta sol kanada taşıyabilseydi daha etkili bir atak olabilirdi. İstediği vuruşu yapamadı.
Çok zaman harcadı. Daha hızlı olması lazım.
Valencia, evet, güzel bir gol atmıştı. Hamşik. Vurabilir. At aldı kaleci. Şut biraz daha köşeye gitse belki gol olabilirdi. Samuel. William. Atak devam ediyor. Emre. Bir asisti var mücadelede. Köşe gönderene doğru süzüldü, orta şansı. Orta pozisyonu. Şut pozisyonunda. Bir daha. Şutun gittiği yerde kaleci var ve gole izin vermiyor file bekçisi.
Müthiş vurdu yalnız.
5 dakika kaldı ilk yarının son düdüğüne sevgili izleyiciler. Pası aldı.
Yardıma geldi. Abdülkadir. Topu havadan ileri göndermek istedi. Vuruşu isabet etmiyor kaleye. Yandan dışarı gitti top.
Vallahi çok hızlı geldiler. Müthiş bir kontratak yakaladılar ama bu fırsatı gole çeviremediler.
Salay. Samuel. Emre. Güzel paslaşmalar izliyoruz. Şimdi Hamşik. Müdahale sonunda top taca çıkıyor. Savunma biraz nefeslendi. Aklındakini uygulayamadı ve kaptırdı topu. Çok uzaktan. Last bir müdahale oldu ve tehlike geçti. Atak sonuçsuz. Gol pozisyonu. Mükemmel uzak. Nefis hareket, şut ve gol! Bu gol rakibin cılız umutlarını da bitirdi. İlk 45 dakika bu düdükle sona erdi. 3-0 bitti ilk yarı değerli izleyiciler. Adeta tek kale maç izledik ilk yarıda. İkinci yarı nasıl bir futbol olacak sahada birlikte göreceğiz. Evet, ikinci yarı başladı. Fenerbahçe Trabzonspor mücadelesindeyiz. Abdülkadir. Çok kritik bir müdahale. Savunma başarılı pozisyonda. Pasın yolunu kesti ve aldı topu. Şut pozisyonu. Attı şutu. Tehlike uzaklaştırıldı. Zamanında bir müdahale geldi. Kaptı topu ama taca gitti top. Zor bir top, güzel kontrol etti. William. Bir vuruş.
İyi kapandılar ve taç. Yaptı ortayı. Kafa vuruşu. Her şey güzel ama son bitirici vuruş olmadı. 33 numara. Topla ilerliyor. Kaleye baktı. William. Faul mü diye baktım ama hakem devam dedi.
Bana faul gibi geldi ama tekrar izlemek lazım.
Bruno. Karşı atak şansı. Baktı kaleye, attı şutu. File bekçisi pozisyonu iyi takip etti ve rahat aldı.
Kontrataklar eğer hızlı oyuncularınız varsa her zaman rakip için çok büyük bir tehlikedir. Az önce de çok hızlı geldiler gerçekten. Ama atılan şut pek iyi olmadı.
İkinci pozisyon. Kaleye bakıyor. Attı şutu. Karambol. Gol, gol, gol. Hırs ve mücadele meyvelerini veriyor. Kaleci elinden geleni yaptı ama yeterli olmadı. Golün faturası büyük ihtimalle kaleciye kesilecek. Farkı kapatma çabaları takdire şayan değerli izleyiciler ve santra yapıldı. Pas geçmedi. Kademe yerleşemedi. Atak tehlikeli olabilir. Yusuf. Bruno. Ara pası. Bir şut ve gol! Müthiş şansı boş göndermedi ve yazdı golü. Bir gol daha lazım beraberlik için, tüm güçleriyle saldırıyorlar. İşte hep söylediğimiz takım oyunu, takım ruhu bu. Dayanışma olunca, birlikte hareket edince ortaya bu güzel gol çıktı.
Fark yavaş yavaş kapanıyor. Yedikleri bu golden sonra santrayı yaptılar. Fark bir oldu. Bakalım mücadelenin devamını getirecek. Vurdu. Az farkla direğin köşesini kokladı ve dışarı gitti. İkili mücadeleyi durduruyor hakem. Biraz salaş bir müdahale geldi. Biraz kontrolsüz girdi ve sarı gördü.
Evet, faul.
Hakem müdahaleyi sakatlığa yol açabilecek bir hareket olarak nitelendirdi. Trabzonspor serbest vuruş kullanacak. Orta. Taç. Uzaklaştırıyorlar topu. Müdahale tam zamanında geldi. Karşı atak şansı olabilir şimdi. Araya girdi, kesti pası. Hamşik. Edin Visca. Pası durdurdu. Şimdi karşı atak şansı. Kenara uzun bir top attı. Salay. Skor tabelasında 75 dakikalık bölümü ardımızda bıraktığımızı görüyoruz. Maçın son bölümlerine girildi artık. Fakat kaybetti topu. Emre. Pas istemişti, şimdi aldı. Orta mı yapacak? Hayır, şut. Temiz bir vuruş yaptı ama bulmadı kaleyi.
Uzak mesafelerden çok sert ve etkili vurabilen bir isim. Yine güzel vurdu aslında ancak isabet ettiremedi bu kez.
Emre.
Müthiş pas.
Bir şut. Önemli bir şanstı ama kaçtı.
Takım olarak daha çok yardımlaşmaları lazım.
Pas hatalı, istediği yere atamadı topu. Kaleyi yokladı.
Şimdi atak çok hızlı bir şekilde el değiştirdi. Kritik müdahale, top hedefe gitmiyor. İrfan. Saatler son 5 dakikanın kaldığını işaret ediyor. Fark bir gol. Savunmanın arasına pas düşündü. Vuruş! Tam bir hayal kırıklığı yarattı bu vuruşu. Başı yerde, görev alanına dönüyor şimdi. Gördü şimdi, kanadın ileri ucuna doğru attı pası. Ceza sahasına yöneldi. Gol pozisyonu. Kaleye bir vuruş. Attı şutu ve gol! Bu gol maçın da sonu olacak. Büyük ihtimalle artık mücadele bitti diyebiliriz. Bu golü nasıl attı anlamak zor. Fizik kurallarını alt üst eden bir gole imza attı. Çok zor bir vuruş gerçekten de. Bu golden sonra artık maç bitti diyebiliriz. Bundan sonrası formalite olur herhalde. Pas yeri. 90 dakikanın son düdüğü geldi ve maç sona erdi. Evet, taraftarlar yavaş yavaş tribünleri terk ederken bizler de artık son cümlelerimizi söyleyip canlı yayınımızı bu akşam noktalıyoruz. Müthiş bir gece yaşadık. Emeği geçen tüm ekibimiz adına sesimizin ulaştığı herkese iyi geceler diliyoruz. Hoşça kalın.